Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Oğlak Burcu'na özel Ocak iki bin yirmi dört tarot yorumu yapıyoruz. Bakalım tarot yorumunda böyle tarotta ne gelecek diyelim, enerjilere bakalım. Hazırsanız, niyetlerde tutulduysa bakalım Oğlak Burcu'nun enerjilerinde neler çıkacak. Eş ruhlardan da seçelim. Melek Tarot'tan alalım bir mesaj. Haydi bakalım neler gelecek size. Evet, atan kartımı alıyorum. Hayvan ruhundan da bir tane çekeceğim. Evet, şimdi sevgili dostlarım, çok fazla sorumluluk altına gireceğim bir dönem senin için başlıyor olarak çıktı. Ama bunlar hani engelse, bir takım engellerse o engelleri aşabilme gücüne erişmek ya da erişme isteğiniz var. Burada bir takım şeyleri izole etme halin var. Belki de bir şeylerle kopuş halin, kopukluk halin var. Çünkü burada çok fazla sorumluluk almak, çok fazla işle uğraşmak ve bir takım şeyleri aksatma haliniz söz konusu gibi. Burada bu durum yansımış.
Böyle bir durum var. Stresli zamanlardan artık çıkıyor gibisiniz. Pişmanlık enerjisi işleyecek gibi böyle yasta olan, pişman olan bir insan var. Kuva, kupaları devrilmiş olarak çıktı. Karalar bağlamış, yasta olan bu insan bir kararsızlık yüzünden bir olayını halledememiş gibi. İki arada bir derede kalma durumları. Kalpte bazen hani e, tezat durumların söz konusu e, söz e, konusu olması gibi bir durumunuz var. İşte o tezatlıklar yüzünden, bir türlü karar verememe yüzünden ya da işte bir takım aksilikler yüzünden toparlanamayan işinde hani böyle kupalarınız devrilmiş ve e, üzüntü içerisinde çıkan bir insan var. Ya da işte pişmanlık enerjisiyle şu an yani bu durum hakimse bu durum için tekrardan karar verme isteği doğacak gibi. Çünkü bir yere kadar getirdiğiniz bir olayınız, savaştığınız bir olayınız var, bir mücadele var. Yarıda bırakılmış gibi. Kılıçlar aşağı indirilmiş. Yani bir e, takım şeylerden dolayı sanki savaşma isteğin, mücadele isteğin veya e, o cesaretlenişin kırılmış gibi. Ama olayını tekrardan harekete geçirmek, e, harekete geçirmek gücünü erişecek gibisin. Çünkü burada işbirliği çıktı. Evet, burada işbirliği yapmak, böyle toplu bir hareket planınız da söz konusu olabilir. Bir şeyler hayatında eksik olarak çıktı. Eksik bulduğun duygusal hayatınla ilgili şeyler olabilir. Maddesel dünyanla ilgili şeyler olabilir. Ama bir kutlamaya değer bir olay var gibi hayatınızda. Tabii bu başka bir davete katılmak da olabilir. Ya da işte bir başarının kutlanması da söz konusu olabilir. Yine e, hani dengelenen bir durum var. Duygusal dünyanızda da maddesel dünyanızda da bir dengelenme süreci yaşayacaksınız. Kendinizi tek başınıza bulduğunuz olayınız her neyse. Evet, tek başınıza kaldığınız konular olabilir. Burada desteğiniz fazlasıyla gelecek gibi. Yani bir konunuz için hep birlikte mücadele etmek. Yani bir birlik ruhu var, bir birliktelik var. Anlatabildim mi? Toplu şekilde hareket etme. Ve bu şekilde eksik olan parçalarınızı tamamlama durumunuz var. Yeni bir vizyonla hareket ediyorsun artık iş kariyer adına. Yeni gelişmeler kapınızda diye düşündüm. Bu gelişmeler aslında sizi maddesel anlamda güçlü kılacak diye bir yorum yapalım. Şimdi böyle bir durum var. Burada dostluğa dair bir kart gelmiş. Güvenebileceğin, sırtını dayayabileceğin, sağlam dostluklar kuracağın bir zaman gibi ya da böyle bir insanın hayatında olması zaten seni yeteri derecede memnun ediyor diye düşündüm. Şimdi bir kaos, bir çatışma haliniz varsa, bir takım şeyler için böyle bir karışıklık yaşıyorsanız, yani bu depresyonda olabilir, Bazı şok etkili olaylar da olabilir. Bilemiyorum, dıştan gelen etkiler var. Bu şekilde bir karışıklık yaşayacak da olabilirsiniz. Ama bu karışıklık için bunu halletme ve e, hani dengeye ulaşma hali için çok çaba harcıyorsunuz. Hukuksal meseleleriniz varsa, bakın terazi kefeleri dengede çıktı. Adalet yönlü bir arayışınız varsa bunların geleceği bir Ocak ayı diye düşündüm. Şimdi burada eş ruhlardan birlik geldi. Bakın yine birlikle alakalı bir durum geldi. İki ruhun tek bedende birleşip koşulsuz sevgi ve aşkı deneyimleme vakti geldi. Yaşanan tüm zorluklar ve sınavlar bitiyor. Artık ilahi muadilinle birlikte önünüze çıkabilecek tüm engelleri aşma zamanı. Bolluk, bereket ve aşk şimdi sizi size geliyor diye bir kart geldi. İşte bir takım şeyler için savaşılmış, mücadele edilmiş ama sonrasında kılıçlar aşağı doğru çekilmiş. Mücadeleden kaçınılmış dedik hatırlıyorsanız, karşı taraf veya siz için. Bu ortak bir enerji de olabilir. Yani e, cesaretiniz bir noktada kırılmış. Bazı şartlar değişmemiş. Hani değiştirmeyi ummuş olabilirsiniz. Zorlamış olabilirsiniz ama sanki Ocak ayıyla birlikte bu düzen değişecek diye düşündüm. O pişmanlık enerjisinden çıkacak olan iki taraf var. Yaşadığınız veya yaşayamadığınız şeyler için bir pişmanlık enerjisi çalışıyor. Sonrasında burada birlik olmak var. Yani aşkı deneyimleme vaktin gelmiş gibi Ocak ayıyla birlikte bunu yaşama, hayatına alma durumlarınız söz konusu. Yani önünde bir engel varsa aşkınızın, ilişkinizin o kalkacak diye düşündürdü bu birlik kartı. Toprak üçlüsü. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Yine böyle hani toplu şekilde yapacağınız projeler, planlar var. Ortak şekilde dahil olacağınız bazı gruplar var ve burada hani işiniz her neyse sanki onun onaylanma hani sürecini bekliyorsanız onaylanmasını göreceksiniz diye düşündüm. Burada yani belki lider konumunda da olabilirsiniz. Şimdi şu kartla birlikte. Belki de işte burada sizin de hani payınız olan bir şey, sizin de etkiniz olan bir plan, proje işleyecek diye düşündüm. Flamingo ruhu geldi. Orta yolu kabul edin. Yani inatlaştığınız bir durum varsa o inatları kırma zamanı gibi artık orta yol bulunacak gibi. Hani bu imzalık işlerde olabilir, ortaklaşa işlerde, yine ilişkisel durumlarla alakalı olabilir. Şimdi şuradan şu eril dişili yorumlamadan size bir tane Sevgili dostlarım, ne seçiyorum? Ocak ayı mesajınızı çekiyorum. Bu kart olsun. Asaların ikilisi. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Yani belki işte kalıpları kırmak istiyorsun. Belki seni geri planda bırakan e, korkularını yenmek istiyorsun. Ya da işte e, sanki burada konfor alanından çıkan bir insan var. Bazı engelleri aşan bir insan var. Özgürlüğünü eline alan, kendini özgür hisseden, bağımsız hisseden bir insan var. Ya da bunun çabalarını veriyorsanız bu etkiyi göreceksiniz diye düşündüm. Aklınızdaki kişinin enerjisi çok yalnızım şeklinde geldi. Yalnız olan bir insan var şimdi. Evet, yalnız çıkmış. Kararsız bir zamandan geçiyor gibi. Yani e, orta yol bulunamıyor da olabilir bu ilişki için ama hani birlik olmak isteyen, birlikte olmak isteyen kişiler var. Artık hani iki kişinin birbirine bağlanımı, duyguları çok güzel ama işte mesafe, mesafeler olabilir. Bir takım şeyler, hani köprünün altından çok sular geçti diyoruz ya bazen, ya da zaman geçmiş olabilir. Bir köprü ve sular akıyor. Kupalar devrilmiş. Görebiliyor musunuz? Pişmanlık enerjisinden çıkacak iki taraf var. Eksik olan parça aşk hayatınızda, duygusal hayatınızla ilgili ise iki kişi bir araya gelecek diye düşündüm. Çünkü iki ruhun tek bedende birleşmesi ve koşulsuz aşkı yaşama vakti Ocak ayı ile birlikte geliyor diye düşündüm. Şimdi cevaplar kitabımızdan, aşk kitabımızdan bir mesaj alalım. Sizler için şuradaki mesajı alalım. Ne istediğini biliyorsan git ve al şeklinde bir mesaj geldi. İşte cesaret kaybı olabilir dedik. Böyle korkularınızdan arınacağınız, daha özgür hissedeceğiniz bir enerji var. Hani bağlanmaktan korkan bir insan durumları varsa o enerjiler tamamıyla sevgili dostlarım değişecek gibi. Artık ne istediğinizi bildiğinizden emin olan bir yapıya bürüneceksiniz. Sonra da cesaret göstererek bu birliği tamamlayacak olarak çıktınız. Evet, böyle bir yorum olsun sizler için. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.